Saç dökülmeleri nasıl önleyebiliriz? Saç dökülmelerine karşı ne yapmalıyız? Şampuan seçiminde nelere dikkat edilmeli?
Öncelikle saç dökülmesinin tipini tanımlamamız gerekir. Bu nedenle ya dediğim gibi dermatologlara giderek onlardan destek almak gerekir. İkinci olarak da saç dökülmesinin sebeplerine istinaden buna karşı bir önlem almak gerekir. Yani ilaçlar kaynaklı mı, hastalık kaynaklı mı ya da androgenetik alopesi kaynaklı mı? Bunun gibi kaynağını tespit edip buna göre bir önlem almak gerekir. Günümüzde aslında aktarlarda da çok fazla bitkilerden ürünler yapıp insanlar kendileri kullanabiliyor ama günümüz teknolojileriyle yapılmış olan şampuanlar, serumlar veya solüsyonları kullanarak da bunlar için bir önlem alabiliriz. Buna göre şampuanları seçerken de bunlara dikkat etmek gerekir. Eğer yağlı bir saça sahip iseniz yağlı saçlar için şampuan veya kepekli saça sahipseniz kepek tipli saçlar için bir şampuan almanız gerekir. Neden? Çünkü en başta bahsetmiş olduğum gibi saç telleri sadece saç tellerinden ibaret oluşmuyor. Bunlar saç kökleri de bu birimin içerisinde. Yani saç köklerinizde veya saç derinizde olan problemler saç dökülmesini tetikleyebilir. Yani bunun dışında dediğim gibi aktarlardan almış olduğunuz bitki ekstraktları, bitkilerle yapmış olduğunuz karışımlar sizlere faydadan çok zarar da verebilir.
Kendiniz yaptınız.
Çünkü biz teknolojik olarak üretmiş olduğumuz aktif malzemeler, bu bitkilerden almış olduğumuz aktif ürünler sizin ekstrak olarak yapmış olduğunuz, demlemiş olduğunuz çaylardan 6-7 kat daha fazla kuvvetli olabilir. Veya orada gerekli olmayan, ihtiyacınız olmayan aktif malzemeleri biz bu şampuanlara katmamış olabiliriz. Tespit etmek önemli onun için. Saç dökülmesindeki tedaviye başlamadan önce önce tespit etmek gerekir. Bunun için kesinlikle dermatologlardan yardım almak gerekir.
Sonrasında
Yani tek başına tespit edemezsiniz.
sebebinin ne olduğunu bilemeyiz.
Tabii ki yani belki sizde vitamin eksikliğidir. Beslenmeye karşı bir probleminiz vardır. Beslenmeyle ilgili bir probleminiz vardır. Bunun gibi problemler için kesinlikle dermatoloğa gitmek lazım. Ama genelde şöyle şeylerle de karşılaşıyoruz. Genellikle kadınlar perma veya saç düzleştirme veya da rutin saç boyama işlemlerinde saçları özellikle yıpratıyorlar. Bunlar da dökülmelere sebep olabiliyor.
Evet. Hızlandırıyor, değil mi?
Tabii ki hızlandırıyor. Bunun için hani doğru uygulamalar, doğru ürünler kullanmak gerekir. Şampuan seçimini yapmak gerek. Şampuan neden kullanmalıyız bence? Onun cevabını vermeliyiz.
Evet.
Şampuanı günümüz teknolojileriyle yapılan ürünler şampuanlardır. Yani Birçok insanın sabun kullandığını biliyoruz ama sabunlar saçlar için çok yararlı ürünler değiller. Şampuanlar günümüz teknolojiyle geliştirilmiş, saçın gerçekten ihtiyacını karşılayabilecek ürünü olarak formüle edilmiş ve tasarlanmışlardır. Bazı özel ekstraktlar içerisine eklenebilir. Güzel kokulandırılmıştır. Kullandıktan sonra saçlarınız güzel bir görüntüye sahip olur, parlar ve canlı görünebilir. Bunun için şampuan kullanmak ve şampuanı da doğru seçmek de önemli. Özellikle mesela saçlarınız yağlıysa, kepekli bir durumunuz varsa ya da kuru bir saça sahipseniz buna göre şampuan seçmeniz doğru bir karar olacaktır. Beslenme de saç dökülmesini tetikleyebilen şeyler. Yani siz yeterince B12 vitamini, selenyum ya da ihtiyacınız olan demiri alamıyorsanız saç dökülmesini de tetikliyor olabilirsiniz. Yani evet, ani diyetler, beslenmedeki bozukluk yani doğru beslenmeme ile ilgili problemleriniz varsa saç dökülmesini arttırabilirsiniz.
Hızlandırıyordur.
Bu nedenle doktor tarafından, dermatologlar tarafından sizin analiz edilmeniz gerekir. Yani önce saç dökülmenizin sebeplerine ulaşmak zorundasınız.
Burada dermatolog.
Daha sonra da uygulamaları ya dermatologla ya da kendi eczacınızla yapabilirsiniz. Burada şampuanlar, serumlar, solüsyonlar kullanılabilir. Halkın bir kısmı sabun kullanıyor ama biz günümüz teknolojiyle geliştirilmiş şampuanları tavsiye ediyoruz. Şampuanlar içerisinde bulunan aktif malzemeler ya da bulunan bazı materyaller saçlarınıza parlak, güçlü ve sağlamlaştırabilir. Artı destek istiyorsanız serumlar ve solüsyonlar kullanabilirsiniz. Aktarlarda satılan bitkilerin kaynatılarak kullanılması son dönemde moda gibi görünüyor.
Evet.
Ama burada yarardan çok bazen zarar da meydana gelebilir. Çünkü uzmanlar tarafından tespit edilmiş yöntemlerle ekstrak etmek, o bitkilerin doğru özlerini alıp şampuanlarına katmak daha doğru bir yöntem oluyor. Bu nedenle bizim yönlendireceğimiz kısım eczacı, doktor tavsiyelerine uyarak bu gibi ürünleri kullanmak.
Bu şekliyle doğru seçimimizi yapmış olacağız.
Kesinlikle.
Evet.